Merhabalar sevgili oğlaklar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım herkesin sağlığı, keyfi, huzuru yerindedir. Haziran ayı falımızla beraberiz. Neyse haliniz çıksın falınız diyorum. Lafı fazla uzatmadan fincanımıza geçiyorum arkadaşlar. Bakalım neler göreceğiz. İçinize oturan bir şey var. Bir insanla yaşadığınız bazı sorunlar. Böyle bu sıkıntının içinde iki tane kabartı halinde çıkmışsınız. Ayrı yerlerde duruyorsunuz. Ayrılığa düşmüşsünüz. Ama kafa kafaya verip bir konuşmanız olacak. Ve bu konuşmadan sonra bazı şeyler netleşecek arkadaşlar. İri yarı bir erkek var. Ve bu kişi bir yola çıkıyor. Geride bir insan bırakıyor. Bir kadın bırakıyor geride. Sanki çıkmak zorunda olduğu bir yol, yani bir iş için, bir şey yapmak için gittiği bir yol. Ama bu güzel bir yol, temiz bir yol, kısmetli bir yol. Hatta hemen daha böyle bu yolun başındayken bu kişi kısmetini de yanına alarak çıkıyor bu yola arkadaşlar. Ya böyle orkestra şefleri ellerinde çubuk tutarlar, böyle orkestrayı yönetirler. Böyle bir şey var elinizde, bir çubuk var. O kadar temiz, o kadar güzel duruyorsunuz ki böyle insanları yönetiyorsunuz adeta. Yani etrafınızda, altınızda, aşağıda duran ve yanınızda duran insanlar var. Siz bunları böyle organize ediyorsunuz arkadaşlar. Yani bir şekilde sanki bu insanların geçinmesine vesile oluyorsunuz. Belki siz bunu yapmasanız bu insanlar birbirine girecek. Böyle o kadar güzel ara buluyorsunuz, o kadar güzel yönetiyorsunuz ki bu insanları. Tamamen sizin meziyetinizden kaynaklanan bir ahenge dönüşmüş etrafınızdaki ortam. Yani böyle bunların içinde de özellikle çok belirgin bir kişi var arkadaşlar.
Yani sizi belki de daha fazla yoran, bu dengeyi korumak için sizi daha fazla uğraştıran, daha büyük çıkmış diğer insanlardan. Yani adeta siz özellikle bir kişiyi çok fazla olmak üzere diğer insanları sırtlanmışsınız ve zaten Oğlak Burcu çok iyi bir dost, çok verici bir dost ve aynı zamanda da çok güzel bir sırdaştır. Siz bu özelliğiniz çerçevesinde çok güzel bir yönetim, çok güzel bir denge kurmuşsunuz. Etrafınızdaki insanların içinde adeta sivrilmişsiniz, onları yönetiyorsunuz arkadaşlar. Ama dediğim gibi yani bu hassas bir denge. Sanki siz aradan çekilseniz bu insanlar bu kadar güzel uyumlu bir şekilde bir arada barınamayacak gibi duruyor. Çok mu yükleniyorsunuz bazı sorunları kendinize acaba? Bir mide görüyorum arkadaşlar. Yani midenize dikkat edin biraz. Hani biliyorsunuz mide şeyde böyle sıkıntıda, streste en kolay etkilenen organımızdır ve daha çok böyle sinirle, stresle alakalı konulardan sonra böyle bir midede hassasiyet başlar. Böyle bir sıkıntı yaşarsanız bunu göz ardı etmeyin. Çünkü siz çok fazla yükleniyorsunuz karşınızdakinin sorunlarını ve burada böyle bir uyarı var arkadaşlar. Midenize biraz dikkat edin bu sıralar. Atmak istediğiniz bir adımla ilgili bazı soru işaretleriniz var. Ve yani belki bir eğitim almayı planlıyorsunuz. Eğer böyle bir şeyi planlıyorsanız bunu yapmanız için uygun bir dönemdesiniz arkadaşlar. Güzel temiz yollarınız var. Ve bunu yaptıktan sonra siz bu kafanızdaki bu soru işaretlerini çözüme kavuşturup yapmanız gereken, almanız gereken şeyleri aldıktan sonra size açılacak olan iki tane temiz yol görüyorum.
Gözünüzde küçülen bir erkek var. Böyle küçüle küçüle ufacık kalmış karşınızda. Ve bu insanla aranızda başka bir kişi daha var. Yani şey gibi, nasıl anlatayım? Mesela kardeşinizle evli bu insan. Siz de bu insandan hiç haz etmiyorsunuz. Ama arada kardeşiniz var diye sesinizi çıkartamıyorsunuz. Böyle bir durumda kalmışsınız arkadaşlar. Çok damarınıza basıyor. Sizi zorluyor ama sesinizi de çıkartamıyorsunuz. Sanki böyle ya olur ya, böyle sağınızda bir melek, solunuzda bir melek, biri böyle yap diyor. Yani size sus, konuşma, daha kötü olacak, aman kendini tut diyor. Diğer taraftaki de diyor ki hayır, yeter artık, neyse söyle, üstüne git, bu konuyu hallet diyor ama siz genelde bu sağ taraftakini dinliyorsunuz. Sağduyulu yaklaşmaya çalışıyorsunuz. Ama bu insan gittikçe gözünüzde küçülmüş, erimiş, bayağı böyle minnacık bir şeye dönüşmüş arkadaşlar. Bir konuşmanız var bu konuyla ilgili. Ama bu insanla değil, bu aradaki insanla konuşuyorsunuz siz. Ona anlatacaksınız durumu. İki tane ayakkabı ve bu iki ayakkabı birbirine geçmiş. Siz bir adım atıyorsunuz, atacaksınız ve attığınız bu adım size başka bir adım daha attıracak. Planlamadığınız bir şekilde. Yani belki bir şey için yola çıkıyorsunuz, iki şey geliyor karşınıza. İkisi de birbirinden güzel şeyler arkadaşlar. Çok güzel uyumlu, birbirini destekleyen. Bunların tepesinde de çok kocaman bir balık duruyor. Hemen şurada. Çok büyük, çok temiz.
Geçmişte reddettiğiniz biri olabilir. İsminde A harfi. Bu insan sizinle tekrar bir denemek istiyor. Yani şansını denemek istiyor size karşı. Reddetmişsiniz ama tekrar kapınızı çalacak arkadaşlar. İçinde A harfi var. Böyle küçük küçük kaçamaklarınız var. Küçük küçük bir yerlere gidip geliyorsunuz. Belki aslında daha uzak bir yere, daha uzun bir şeye yapmak istiyorsunuz ama yapamıyorsunuz. Yani bu yaşadığınız stres, sıkıntı, başkalarıyla ilgili üstlendiğiniz sorumluluklar, biliyorsunuz ki siz bunlardan uzaklaşsanız bile vicdani olarak sizi bırakmayacak. Nereye gitseniz yanınızda götüreceksiniz. O nedenle hep böyle kendinizi rahatlatacak ufak ufak yolculuklara çıkıyorsunuz. Ama bir şekilde o insanları da sizin yönettiğiniz bu başta söyledim ya, adeta bir orkestra yönetiyor gibisiniz. Bu insanları da geride bırakmayacak şekilde uzaklaşmayacak, fazla uzaklaşamıyorsunuz arkadaşlar bunlardan. Yani siz olmasanız sanki o düzen bozulacak, o her şey yerle bir olacak gibi ve bunu o kadar fazla bir vicdani sorumluluk yapmışsınız ki kendinize, kendinizi göz ardı ediyorsunuz. Biraz daha kendinize nasıl anlatayım, kendinize daha fazla kıymet vermeniz, kendi kıymetinizi bilmeniz gerekiyor. Ne demiş şair Cemal Süreya? Hayat kısa, kuşlar uçuyor demiş arkadaşlar. Ben çok severim Cemal Süreya'yı. Ve sizin de yapmanız gereken biraz daha başınızı kaldırıp gökyüzüne, biraz daha kendinize bakmak, kendinize bu insanlardan, başkalarının size yıktığı sorumluluklardan kurtarmak. Tabağımıza da bakalım. Ne kadar güzel bir kalbiniz var. Bunu herkes yapmaz biliyorsunuz. İnsanlar genelde kendini düşünür. Son derece bencildir. Siz böyle adeta başkaları için kendi hayatınızı ortaya koymuşsunuz. Ben böyle bir tablo görüyorum burada.
Evet, yine bakın sıkıntımız çıktı. Hanenizin içinde bu yaşadığınız, karşılıklı yaşadığınız sıkıntı bir hayli sizin evinizin içinde gündem oluşturmuş ve bununla ilgili bir konuşmanız olacak. Bu konuşmadan sonra bir ferahlanma yaşanıyor arkadaşlar. Ferahlama. İsminde T harfi olan bir insan var. T ve bir şey daha var. Tam seçemiyorum. I'ya da benziyor, L'ye de benziyor. Bu insan da size çok yakın duruyor. Bu sorunla ilgili bu insan size bir çözüm yolu gösteriyor arkadaşlar. Bir belki sizin düşünemediğiniz veya hani sizin yapmaktan kaçındığınız bir şeyi sokuyor aklınıza. Adım adım ilerlediğiniz bir şey var. Ve burada siz böyle adım adım ilerlerken hiç beklemediğiniz başka gelişmeler olacak. Hiç beklemediğiniz başka imkanlar gelecek arkadaşlar. Çok güzel balıklarınız var. Burası adeta böyle bir balık yatağına dönüşmüş. Dışarıda elde edeceğiniz çok güzel şeyler bekliyor size. Yaptığınız her neyse bundan kat be kat fazlası gelecek elinize. Maddi olarak. Siz bu yaşadığınız sorunu atarsanız bir an önce, başka da bir şey görmüyorum yani sıkıntı olarak bir şey görmüyorum arkadaşlar. Biraz daha da kendinizi ferahlatıp artık başka insanların sorunlarını, dertlerini çok fazla kendinize bindirmeyin. Burada bir söylemiştim, bir uyarı var. Midenize çok dikkat edin arkadaşlar. Bu stres sizi mideden vuruyor. Zayıf bir insan geliyor evinize. Ve bu insan birinden ötürü geliyor. Yani biriyle ilgili yaşadığı bir şeyden ötürü sizin kapınızı çalacak.
Biraz üzgün bir insan, biraz düşünceli bir insan. Başı öne eğik. Gördüklerim bu kadar arkadaşlar. Başka bir falda daha görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın sevgili oğlaklar. Bu kadar dertlenmeyin. Hoşça kalın diyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.